Mavi Jeton ekranlarından herkese merhabalar. Mavi Jeton ekibi olarak bu sefer aklımda bunu söyleyeceğim demiştim geçen bölüm. Mavi Jeton ekibi olarak oynamış olduğumuz Dying Light serisinin sekizinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Coştu birisi orada. Bilal'dir bu kesin. Biliyorum.
<laughs>
Evet Bilal, bu aktifliğine dayanaraktan şöyle önden seni alalım. İstiyorsan başlayalım.
Alalım abi.
Kaldığımız yerden.
Başlayalım.
Kerem o ne elindeki lan? Tokmak mı Kerem o?
Evet abi balyoz ya.
Alıyoruz. Yanlış.
Shit, it's broken. Maybe I could pry it open. And we're in.
Of! Ense kökünden pis şampuan attı yemin ediyorum. <laughs> Aha, burada bir şeyler var.
Envanteri dolduralım ya. Boş geçmeyelim.
Beyler yanlış mı gidiyoruz?
Hayır. Of o ne be?
Tamamdır abi. Şunu da arayalım. Oğlum artistik yapma. Kim vurdu arkamdan? Kim vurdu arkamdan?
İnelim abi. Ha oradan geliyormuş.
Oha! Kafası neydi? Vay yavrum vay. Ulan nasıl yapay, yapay zeka öyle?
İyiler ya yapay zeka. Oradan değil değil mi? Oradan mı? Oradan olmaması lazım.
Ya buradan geldik.
Aynen buradan geldik. Aşağıyı gösteriyor. Beni takip edin beni.
Aynen. Tamam. Takipteyiz.
Buraları lootlamadan hızlı geçiyoruz. Sıkıcı olmasın diye.
And where are you, old friend?
Ah. <laughs> Abi ben bu adamın yerinde olsam bir daha bizim karşımıza çıkmazdım.
Brecken, I couldn't find Zere inside. The building looks empty, though.
There's an underground level. Maybe he's down there.
Yalnız Bilal, buraları lootlamadan geçiyoruz dedin ya.
Yok abi, konuşma vardı ya ondan.
Hmm. Hani ben de diyecektim kameraya hepsi yakalandı. Kerem'i bekliyoruz.
Geldim geldim.
Tamam, devam. Buralarda kesin birileri vardı. Tam tahmin ettiğim gibi.
Oo abi çıkar silah.
Silah yok. Silah mı yok abi?
Ölenlerden al o zaman şimdi.
He, şimdi aklınızı aldım. Ama on dört, on dört mermim var. Bunlardan mermi alabiliyor muyum? Alabiliyorumdur ya.
Alıyorsun abi. Ama ben almazsam önce.
Oo. Alma canım. Ama o kadar da değil. Nerede onlar?
<laughs> Bende de yok.
<laughs>
Tamam sen vur abi.
Headshot.
Güzel. Güzel oluyor.
Headshot verdim beynine adamın.
Sende de mi silah var?
Tabii canım.
Vay yavrum. Tam tesisat takım.
Boş gezmiyoruz abi.
Aha. Nereden sıkıyor?
Vurdu.
Vurdular. Bilal'i vurdular. Gel lan. Terbiyesiz. Hangi elinle Bilal'e sıktın?
Yok abi.
Hangi elinle?
Onu kimse sıkmadı.
Olsun ya, kendimi gaza getiriyorum. Dur sen de.
<laughs>
Aha. Kerem'e de vurdu. Var ya, mükemmel oyun oluyor. Ben karşı gerideyim böyle.
Adamlar aradıkça da silah çıkıyor abi.
Who is it? Who's there?
Relax, Doc. It's me.
Crane. Thank God. Listen, this is important. I'm not safe anymore, obviously. But my research must not die with me.
You're not gonna die, Doc, but right now we have to get out of here. So please, lower your voice.
Oh, oh, yes, all right. But understand, my research, it must reach Doctor Camden. That's why I gave the packages to Jade. I know you said you would deliver them, but she was there, and time being of the essence.
Doc?
Oo.
So, it takes no more than a false hope of rescue to loosen the good doctor's lips. Hunt the Scorpion down, spare no resource.
With pleasure. And these two? What should we do with them?
You'll never find her. Never. And I'll never talk. You'll get nothing from me.
I am less concerned with making you talk, Doctor, than I am in preventing your escape.
Sadistic fuck, he's an old man!
Pis herif ya.
Give the doctor some first aid.
Sadist.
And take Crane to the pit.
Oo, dipçi yedi. Bu daha kalkamaz.
Allah. Kendi kafama gelmiş gibi hissettim yani.
Yemin ediyorum daha kalkamaz. E, dipçi yedi, ondan sonra kalktı.
I'm Sarah, but before I could get him out of there, Rais ambushed us.
Nasıl oldu lan o?
Yok o
I'm not sure what Rais has planned for us, but whatever it is, I'm sure it's not gonna be pleasant.
hata gibi bir şey galiba.
Stand him up.
Oh, shit. Doc.
You come to us like a snake in the grass. Here, in a city of lies. You are the biggest liar of them all.
What the hell are you talking about? Answer me, motherfucker!
Yes, lose control. That is what you Americans are so good at, after all. If I...
Vallahi nasıl vurdu yumruğu çaktırmadan?
Not bad.
Not bad tabii.
Adam delikanlı.
Aha. Delirdi herif. Kafayı yedi.
Yumruk vurdurdular diye
Clear out the corpses. Leave Crane.
galiba.
Yes, sir.
Ben de bir an kulağımıza eğilip ben sizlerim mi diyecek dedim ya. Kendi adamlarını vurdu adam ya.
Abi Türk dizisi değil bu ya.
Ama Türk adamlar. <laughs>
O da doğru. <laughs>
<laughs>
Evet abi.
Savaş. Hiçbir şeyimiz yok.
Abi yerde şeyler var.
Aynen.
Malzemeler var. Birkaç tane alıp zombileri öldürüp temizleyeceğiz burayı. Burası çukur.
Hocam malzeme bulsaydık hiç fena olmayacaktı da. Malzeme. Malzeme. Bilal X'e... Aha göründü.
Ya Allah. Gel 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 gel. Gel gel. Su borusunu yersin yemin ediyorum kafaya. Oo. Kaburga kemiklerini kırdım. Kafatasını ezdim. Her şeyi yaptım ona. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Oo. Tamir etmemiz lazım. Tamir? Tamir de yok. Hiçbir şey yok. Ha, şurada bir şey var.
Aa, benim güçlü silahlarımdan bir tanesi üstümde kalmış.
Hadi be.
Vallahi hepsine tek attım abi, temizledim burayı.
Abi iyi de. Harbiden ben silah alırken baya baya bitti oyun. Var ya, buna vurdukça nasıl bağırıyorsa artık. Sallayın şuna ya. Ee, ne oldu? Üç adam vurmuşum lan.
Abi şuralarda bıçaklar vardır.
Allah. <laughs>
Bıçaklar. Atılmalık.
Şuralar dediğin yukarısı.
Hı hı.
Geldi. Attım.
Neymiş?
Ne geldi?
Geldiği gibi Bilal hoplattı.
Öldü öldü. Ben vurmadım.
By then. Is this your first feeble attempt at controlling your own destiny, Crane? Too little, too late, I fear. Impressive for a walking dead man.
Evet, yerdeki buraya gelin abi.
Geldim. Ne oluyor lan?
Sürpriz.
Oğlum bu herif iyice sadiste bağladı. Bu ne lan? Öte git lan pislik. O nereden geldi oğlum?
Ne ya?
İyi. Sana bir şöyle bir... Oo, tek atıyor. Tek atıyor vallahi, tek atıyor. Kaç. Kaç kaç. Hadi bakayım çocuklar. Hadi gençler, onu öldürebilecek misiniz? Seyrediyorum. Hadi bakayım. Güzel.
Ben adamı tüp fırlattım. Sen de öldün ama.
Oo. Allah. Kalk ölme. Ölme koçum. Aslansın sen. Kaplansın. Çok az canı kaldı ha. Ben küçükleri hallediyorum.
Kestim.
Sen var ya adamın hasısın ya bile. Ne oldu? Ne oldu? Aha geliyorlar. Ölüyorum. Ölme. Ölme. Öldü mü lan?
Geldim geldim geldim.
Geç şuradan be artist.
Oo.
Oh. Ne oluyor lan?
You have provided some quality entertainment for my men. Too bad it's a one-time performance. This will only prolong the inevitable. But try to make the best of it, huh? Let no one say I never gave you anything, Crane.
Abicim benim acilen medikik yapmam lazım. Aa yapamıyorum. Hayır.
Yanıma gelin abi. Al medikit.
Ya var ya. Başka bir şey istesem olacakmış lan.
Your skills no longer come as a surprise, Crane. The G R E selects its operatives well.
Shit.
Lower the platform. Drop the weapon. Chaos, Crane. Chaos is the one true order of things. But to pretend otherwise is the sheerest folly. Allow me to demonstrate. Bassam, can you hear me?
Loud and clear.
Publish the file.
Right away, sir. And there, it is sent.
You maniac. You just doomed thousands of innocent people! That's what you get with your fucking chaos!
You don't know what was on that file, do you, Crane? You only prove my point for me. The G R E plans to weaponize the virus, not cure it. They're only interested in profit, not saving lives. And by following their rules, you have become their trained monkey. Pathetic. All right. Kill him.
Nasıl kilim lan? Vay yavrum. Cüneyt Arkın.
Bunları biz yapsaydık aslında.
<laughs>
Doc, come on, let's get you out of here.
Crane, save these people. They don't deserve all of this.
You, give me that torch.
Bu ne oğlum, Terminator gibi hala mı ölmedi bu?
Manyak ya.
I'm sorry, Doc.
Manyaklık da bir yere kadar abi.
I'm going to kick your ass.
Evet abi. Kaçıyoruz artık.
Run.
Kaçın. Nereden? Ha, buradan. Allah yapma be. Tam tahmin ettiğim şey oldu.
Bekliyorum abi. Gel gel gel.
Allah be. Bu ne biçim iştir?
Shit. Almost got me.
Ay Allah'tan ölmedim ha.
Fuck.
Kerem çıkabildin mi?
Çıktım çıktım.
Oo, abi yukarıya mı çıkacaktık?
Buradan buradan buradan.
Burası ne ya? Burayı nereden göreyim senin o buranı?
Damn it.
Bilal nerede ya?
Bilal ya, Bilal.
Allah öldüm.
Abi
Ha, atlayacaktık. Tamam, anladım şimdi. Doğru anlamamışım.
yaparsın.
Doğru anlamamışım, hay Allah. Gitti. Gitti, gitti, gitti. Bilal buradan nereye geçeceğiz abi biz?
Abi ben ilerledim. İleride bekliyorum şu an sizi bir yerde.
Kaan abi gel gel.
Nereye geleyim lan? Yine öldüm oğlum ya.
Bak
Oyun yine bir güzellik yaptı bana. <laughs> Bu saf beceremeyecek bunu dedi. Ölüyorum ama. Yukarıya mı çıkacağım?
Atlayın atlayın oradan işte aşağı.
Ha.
buradan aşağıya. Suya.
Hah tamam. Çıkın suya. Buradan. Buradan.
Seni göremiyorum ya. Burası neresi?
Abi ış, ışığa gelin ışığa. Abi ne yapıyorsunuz ya? Balık gibi yüzüyorsunuz, yukarı çıksanıza.
Abi. Şu sen misin? Ha. Ha şurada.
<laughs>
Hah koş.
Bak burası demin kapıştığımız yer.
Hmm. Yani yine mi kapışacağız?
Yo.
Merak ediyorum, orada bir kere beni birinci yazacak mı acaba?
Buradan mıydı ya?
Yok. Kapı var.
Veya burayla
<laughs>
yukarıya yukarıya.
Nasıl yukarıya?
Bir kat yukarıya
Şurada.
Buradan abi gelin.
merdivenlerden.
Tamam.
I found a way out of the arena. Now I gotta haul ass back to Brecken. But Zere, he didn't make it. He said he gave his research to Jade before Rais grabbed him, so there might still be a shred of hope for a cure. Not now. Oh, please not now.
Otobüsün üstünden gelin. Koşamıyoruz değil mi zaten?
Aynen. Per kalmadı.
Antizin lazım.
Satılıyor mu o? Allah. Dayan Crane'im, dayan.
Karaborsa abi.
<laughs>
Aa, zombi var.
Aha. Lan yürü git zaten. Sizden olacağım yakında. Of, pis düştüm. Dayan oğlum lan, dayan.
Allah.
No, not this again.
Abi.
Ugh! Sarah. Sarah's dead.
You all right?
Oh, where am I?
I had to hide you at the pier. Half of Rais's men are after you. Whatever you've done, it's really put them on the warpath.
I have to talk to Jade. Zere, he gave her his research.
She took it to Camden. Well, she tried to. Camden radioed that Rais's thugs had found his lab. So he flooded it with biters and barricaded himself in the middle. Now he's trapped. Then the connection failed. We haven't been able to raise him since.
I'm going after her. How is she getting in? That part of town is sealed off.
There's a group called the Saviors that smuggles people through. They have a den at Nico's bar in the Cauldron near the highway. The contact's name is Cenk.
Do, do you have enough runners to cover airdrops?
The airdrop stopped thirty-six hours ago. There won't be any more. We're out of time, Crane.
Shit. All right. I don't know if I can fix this, but I'm sure as hell gonna try.
You know, most men in your situation would crawl into a hole and hide. Hats off to you, mate, and good luck.
İyi kendimize geldik bari.
Hey, Crane, here's your gear. Best regards from Karim.
<laughs> Karim, huh? Uh, if you see him, thank him for me.
Dudakları çatlamış lan onun.
Abi bak malzemelerimiz burada bitmişti ya.
Ha. Okey. Bunları alayım hemen. Hepsini alayım. Oo, meşatem nerede? O da burada. Tamam. Tamam beyler, aldım ben az çok. Çok da
Bana yeni kıyafet vermiş.
zaman kaybetmeyelim.
Bitti abi. Burada keselim artık.
Bu bölümü burada bitirelim mi diyorsun?
Evet, böyle burada bitirsek iyi olur.
Tamam. Evet arkadaşlar, sekizinci bölümün burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her zaman söylediğim gibi tabii ki beğendiyseniz beğeni butonu tıklamayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hepinize çok teşekkürler. Mutlu kalın, esen kalın, hoşça kalın.